Herkes yerine gelsin. Sol yanım sol yanıma gelsin. Gelsin bakayım, ben Mayı buraya alalım. Gel. Gel. Sen benim sağ yanımsın. Öyle anlaştık. Neredeymiş benim sol yanım? Ay, sol yanına geldi. Aha burada cazgırı buldum. Hiç ses çıkmayan cazgır. Bana bak. Korkma Mayı, korkma. Bir şey yok. <laughs> Dur, dur. İşte bak gördün mü? Boynunu böyle yapınca hemen geçiyor. Çok ağırsın. İyi mi böyle? Oh. Hazır Leslie gelmiyorken sol yanıma seni alayım. Ama uslu duracaksa gelsin. Tamam mı Zimma? Gel. Uslu duracaksın değil mi? Bak çocuğun aklı gitti daha şimdiden. Ona pati attığın an kucaktan inersin. Onun sana hiçbir zararı yok. Aferin. Baba seviyor seni. Durup dururken patilemenin bir alemi yok. Bu elimle onu seviyorum, bu elimle seni. Evet, kimse yok etrafta. Kıçına da dokunmuyoruz. Tamam tamam, kıçına dokunmuyorum. <laughs> Benim kızım kıçına dokunulmasını sevmiyor. Tamam tamam tamam, dokunmayacağım, özür dilerim. Gel gel, özür dilerim. Bu kadar basit. Kıçına dokunmazsan bir şey yapmaz. Patiyle vurdukları da işte kıçına dokunduğu, temas ettiği için vuruyor. Yoksa benim kızım yapmaz öyle bir şey. Psikopat değil, çok iyi huylu. <laughs> Ya sen psikopat mısın ya? Bir de fena vallahi, üf üf. Toplu iğne gibi. Yırtar hemen. Ama sevilmeyi de çok seviyor, değil mi? Senin adın nesi değil mi lan? Bayıldın mı? Uykun mu var? Koşun bakayım buraya böcekler. Lan çocuğun aklı gitti. Tırnakları bir de göbeğine batırıyorsun. Nedirse ya? Nedirse kardeşin nerede?